Güzel kostüm. Heh, geri geldi. Öncelikle Surge. Surge'ı Kraken Surge'üm var. Mortis'te şeytan, ay, parlak Mortis. Buzz'da Patrick Buzz'ım var. Onun dışında Colt'ta Korsan Colt'um var. Onun dışında burada Uzay Boğası Bull kostümüm var. Dynamite'de Hanedan Mike ve Küflü Mike'ım var. Hesabımda güzel kostümler var. Destansı olarak da Taş Trollü Lou var. Yani Lou için. Squeak'te Hayalet Squeak kostümüm var. Fang'de Fang Guardian kostümü. Güzel kostümler var hesabımda. Onun dışında Berry'de Star Atı Berry var. Bunlar gayet güzel kostümler.